Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ananaslarım, bugün sizlerle birlikte gece gizlice Gizem'in evinde kalacağız arkadaşlar. Hem de gece kalacağız arkadaşlar. Bir keresinde bu videoyu sekiz ay önce çekmiştim arkadaşlar, hatırlıyorsanız, büyük ihtimal hatırlamıyorsanız
Evet, şöyle. O ses de neydi? Dışarıdan geldi herhalde. Neyse. Be! Ah! Be! Ah! İmdat, yardım edin, imdat. Kanka benim ya, kanka benim.
çekmiştim ama gündüz versiyonunu çekmiştim. Şimdi gece versiyonunu çekiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Saklanabilecek miyiz? Saklanamayacak mıyız? Ee, oradan bakayız arkadaşlar. Burada arkadaşlar bavulum var. Bavuluma eşyaları koyacağım. Eşyalar dediğimde arkadaşlar fener falan koyacağım. Kedilerim uyuyor. Şöyle göstereyim. Bu arada evime yeni taşındım da evimi de sizlerle birlikte ev turu e, yaparım. Bunu elimde taşıyacağım büyük ihtimalle. Şunu şöyle koyacağım. Şöyle gideceğim. Bunu mu bunu mu alayım diye bunu düşündüm almayı. Ama arkadaşlar e, soğuktayız. Nasıl soğuktayız? E, Gizem'in evinde klima var arkadaşlar. O yüzden dolayı ben de arkadaşlar şey yapacağım işte. E, klima olduğu için bunu alacağım. Böyle üzerime örtüp artık yatarım arkadaşlar. Yedek kamera olarak arkadaşlar şu kırmızıyı alacağım. Niye alıyorum? Çünkü şarjı bitebilir. Ee, bir de arkadaşlar bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ama bunlar buraya sığmaz arkadaşlar. O yüzden pasaportumu şöyle hepsini şöyle şuraya koyuyorum arkadaşlar. Bu buraya yetmiyor. Her neyse bunu böyle taşırım elimde. Pasaportumu şöyle şuraya koyayım arkadaşlar. Bunları da böyle koyayım. Tamam. Çantam hazır arkadaşlar. Size alayım. Bunu almayacağım arkadaşlar. Sebebini sorarsanız umarım ki çok soğuk değildir. Hem orada yorgan falan vardır. Ben karıştırıp falan alırım. Şimdiden Gizem senden özür diliyorum aşkım. O zaman hemen arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar şu an geldim. Kapı yani anahtar bende vardı arkadaşlar. Anahtar bende var çünkü Gizem bu eve yeni taşındı arkadaşlar. Bana da anahtarı verdi işte istediğiniz gün falan gelirsin ama gece geleceğimi hiç düşünmedi. Kapıyı öyle yavaş açmalıyız ki duymamalı. Zaten ikinci katta uyuyor yani. Umarım ki duymaz bizi. Çünkü saat gece iki, Gizem yani bu kadar e, geç uyumuyor. Büyük ihtimalle birde falan uyumuştur arkadaşlar. Umarım yani uyumuştur. Hemen kapıyı açıp eve girelim arkadaşlar. Buraya çekemeyeceğim çünkü hem de hem anahtar hem çanta hem kamera. Şimdi o zaman açayım ben hemen. Arkadaşlar şu an şu an evin içine girdim. O kadar heyecanlıyım ki unutmayı konuştum.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, burayı göstereyim sizlere. Burada pijaması var, bavulu var falan fistan, işte böyle oyun şeysi falan var. Bunlar da boş zaten. Hiç kurcalamayalım da. Arkadaşlar ilk önce burada takılalım yukarıya gitmeden. İlk önce buranın ışıklarını falan açalım. Şunları açalım. Yani <laughs> evi yakalım. Arkadaşlar burada kitapları her yeri falan dağıtalım ki yani korksun biraz, tamam mı? Sonra ses çıkaracağız, aşağıya inecek falan fistan. Şunu şöyle koyayım, daha sonra alayım arkadaşlar, unuturum sonra. Bakın şunları şöyle şöyle hepsini dağıtıyorum, hepsini hepsini hepsini. Ulan gözlüğüm, bunu da dağıtmış olduk, neyse. Şunu da şöyle biraz koyalım şöyle. Tamamdır, hırsız gelmiş gibi. Şöyle şunu da şöyle. Ah, tamam arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada bunu, bir dakika, bu önemli bir gül, yani kırılmaz. Bunu buraya koyacağım. Gizem aşağıya inince böyle olacak. Burayı dağıttık. Bunu şöyle ya yaktım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bunu da şey yap yaktım. Umarım bizi görmez. Çantamı alıp artık yukarıya çıkacağım ama asansörün sesini büyük ihtimalle duyacak. Umarım ki saklanmaya bir yer olur. Ben buraya çok geldim yani yeni taşındığı için arkadaşlar. O yüzden hemen yukarıya çıkıp diğer odaları gezmem lazım ki. Yani Gizem'in odasının olduğu yere gitmeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü e, arkadaşlar solda bir tane oda var. Oda değil de balkon var. Balkonda saklanacağım. Çünkü diğer odalar yani Gizem'in odasına yakın. Her neyse arkadaşlar çantamı da aldım. Çıkalım yukarıya. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar öldük biz, yemin ederim. Arkadaşlar büyük değil ihtimalle uyanacak. Çünkü asansör o kadar ses çıkardı ki sanki biri çıkıyormuş gibi apartmana, ama korkuyorum, şuradan da düşebilirim. Allah'ım sen koru yarabbim. Suya girmek zorunda kalacağım yani, gelsin. <gasps> Geliyor galiba. Bir dakika. Yok gelmiyor, yok yok. Suya gireceğim büyük ihtimalle. Buraya gelirse. Battım ya, burada beni görür. Suya girmem lazım. Suda şeffaf. Arkadaşlar bilmiyorum artık. Buraya bakayım. Şuraya falan saklanabilirim. Aslında mantıklıyken bunu alalım. Arkadaşlar şimdi onun odasına gideceğiz. Tamam mı? Şunları da bir şey. Şu feneri alayım. Çantamı bir yerlere koymam lazım. Bakın. Çantamı şuraya gelmez. Gelse de benim çantam olduğunu anlamaz. Ya da buraya koy. Ya da durun. Şuraya. Şuraya koydum. Heh. Burada gözükmez yani, böyle geçeceği için gözükmez. Tamam arkadaşlar şimdi oraya gidelim ama ışığı az açalım. Çünkü yani ışığı görünce uyanabilir. Gizem bayağı <laughs> kış uykusuna uyuyor gibi şey yapıyor. Her neyse. Işık fazla mı oldu ya? Mutfak arkadaşlar.
Kıyafet odası bu taraf. Buranın tam yanında oda. Arkadaşlar şimdi buraları dağıtalım. Yanlışlıkla odaya ışık tuttum. Umarım görmez. Arkadaşlar artık ne yapacağız bilmiyorum. Işık tutmadan gitmem lazım. Çünkü odaya girmem lazım. Onu uyandırmam lazım. Böyle çağırmayacağım. Bir yere girip tık tık yapacağım falan işte. Arkadaşlar umarım işe yarar. Korkuyorum. Neyse. Burayı da dağıttık arkadaşlar. Odada da kıyafetleri dağıtmamız lazım. Arkadaşlar <laughs> uyuyor uyuyor. Ya ben nasıl konuşacağım burada? Uyuyor bakın. Şuraya çıkabiliriz evet. Yukarıya çıkabiliriz ama inince büyük ihtimal görür. Şunları şöyle atalım. Şuraya. Şöyle. Şuraya. Bu arada bu da hayvanı. Arkadaşlar dağıttım burayı da. Şimdi şuraya girmem lazım. <laughs> Bay bay. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Şuraya çıkabilirim evet, yukarıdan beni göremez. İnince de hemen yatağa atlayacağım. İnince de buraya inince. Arkadaşlar oradan da arkadan perdeyi açıp pencereye şey yapacağım. Arkadaşlar şimdilik hemen ses yapıyorum burada. Burası. Aa, buldum buldum buldum. Bu nasıl koku geldi bile. Bunu şuraya koyalım. Bir dakika. Arkadaşlar. O ne be? <coughs> Parfüm. <gasps> Odam. Parf. Bu ne? Bu ne fener? Allah'ım odama ne olmuş, korkuyorum. Allah. Krampetimi alıp hemen gitmek istiyorum, korkuyorum. Bismillah. Allah'ım. Benim parfümümün kokusuydu ama o. Korkuyorum. Hayır, her yer dağılmış Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hayır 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 hayır. Burada saklanacağım, hayır. Korkmamam lazım. Tamam tamam, şurada. Uyumam lazım krampetimle. Buraya artık bilmiyorum. Allah'ım bismillah. Allah'ım bismillah. Ben uyuyamam, uyumam, uyuyamam, uyuyamam. Olamaz, olamaz. Nerede ya? Nerede, nerede, nerede? Balkonda bir şey yok. Balkonda yok. Birinci kat etmem lazım. Ay ay basacaktım. Evi yakacak bu ya. Ne yapıyor Allah'ım sen koru yarabbim. Fener, fener yukarıda kaldı. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Allah burada olmalı. Burada olmalı. Yukarıya çıkmam lazım.
Arkadaşlar şu an aşağı indi yanlış şey. Şunu alayım. Feneri alayım arkadaşlar. Şu arkaya geçmem lazım. Çünkü şu an aşağıda ne yapacağım bilmiyorum. Ve arkadaşlar size söylemedim. Kamerayı yanıma almıştım ya. İşte bir tane kamera, onu aşağıya yerleştirdim. Bununla da buraların hepsini çekebildim umarım ki yukarıdan. Çünkü her yer şöyle çekiliyor. Yukarı geliyor galiba. Asansör sesi geldi. Hayır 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 hayır. Şurada dur. Arkadaşlar beni burada bulamaz umarım ki. Arkadaşlar geliyor galiba. Sessiz olun. Arkadaşlar arkadaş orada gitti. Ya da aldı buradaki krampetini ya da aldı, bilmiyorum ne yapıyor. İzleyelim. Ama ondan önce kamerayı oraya yerleştirmem lazım. Çünkü buraları çekiyor şu an. Arkadaşlar ne yapayım? Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah burada. Burada mı yatacağım ya ben ne yapacağım? Hayır ya hayır. Hayır. Arkadaşlar çekilmiyor çünkü mutfağa gitti ve ben oraya gidemem. Dur. Görüyor musunuz? Allah'ım bismillah. Şuraya koyacağım. Şurada. Burası açık. Çok açık alan burası. Şurada. Şurada beni bulamaz Allah'ım. Allah'ım korkuyorum. Şunu kapat. Polis. Telefonumu da bulamadım. Allah'ım yarabbim. Bismillah. Şurada. Burada oturamıyor muyuz ya? Uf, ne yapacağım ben? Biraz uyuyalım. Krampetçiyim. Canım benim ya. Uf, ne yapacağım şunu? Bismillah. Burası iyi. Burada mı kalsam ya? Burada da su var. Suya mı girsem? Arkadaşlar balkona gitti. Balkonda çantam var. Umarım görmez ve içinde de kamera var. Kamerayı almam lazım orada. Bir yerlere yerleştirmem lazım. Göresiniz ama. Şunu alacağım. Şuraya git. Arkadaşlar feneri aldım. Bunu da aldım. Buraya koyalım. Şuraya yeniden koyuyoruz. Ve yeniden buraya gireceğiz. Yani gelir umarım ki. Ya da durun şunu. Şuraya saklan. Arkadaşlar beni buradan görüyorsunuzdur umarım. Işık da şöyle saklayayım. Arkadaşlar şu an ben orada saklanmaya gideceğim. Umarım gelir burada. Bunu görmez. Önüne bir şeyler sermem lazım. Hayır.
Allah'ım Allah'ım sen koru yarabbim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Allah'ım. Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yapacağım, ne yapacağım? Kamera, kamera. Kamerayı almam lazım. Kamerayı görecekti kamerayı. Hayır ya, ne yapacağım? Buraya balkona gitmem lazım. Bir dakika. Sesler çıkartacağım. Buraya gelince koşmaya çalışacağım. Bir dakika. Arkadaşlar geliyor mu? Geliyor, geliyor, geliyor. O ses ne ya? Allah'ım, odamda biri var. Bir şey yapmam lazım. Diş fırçam, diş fırçam. Merak etme, koruyacağım. Bismillah. Neredesin? Hemen çık ortaya. Koşun, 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 koşun. Ay gördü, gördü galiba. Arkadaşlar kamera bende olduğu için oraya çekmiyorum. Koşmam lazım. Koş, koş. Ya! Aa! Arkadaşlar canım, canım, çantam. Hayır. Çantam. Ay geliyor, geliyor. Sıçtım, geliyor. Gözüne sıkarım. Neredesin? Aşağıya indim ki ya. Ölür ki oradan. Arkadaşlar bir şekilde aşağıya inmem lazım. Şunu şuraya koydum oraya. Kayıtta şu an ama şimdi göstermiyor. Aa! Bir aşağı indi. Allah'ım aşağı indi. Burada kalmam lazım. Burada kalmam lazım. Ne aptal bir kızım ya. Allah'ım. Allah'ım şunu. <coughs> Kendime sıktım yanlışlıkla ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Allah'ım. Yarabbim burada saklamam lazım. Hayır hayır hayır. Ben de aşağı ineceğim. Hayır. Olmaz. Aşağı inemem. Aşağı inmem lazım ama. Arkadaşlar geldi buraya. Asansörün sesini duydum. Ay buraya geliyor galiba. Bir şey yapmaz. Çöp, kaf çöp kafasını oraya fırlatırsam gelmez buraya. Ya da yerimi belli etmesem ya. Parfüm var orada. Sıktım sıktım. Suratına bir şey sıkmam lazım. Şunu aldım. Tamam aldım. Krampetçiyim, sen burada kal. Merak etme, seni alacağım. Merak etme, alacağım. Arkadaşlar burada. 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 Bismillah. Ses geliyor. İki. Bir. B. B.
Be. Kanka. Manyak mısın ya? <laughs> Kanka kendim korktum. Ve gözüm şu an o kadar acıyor ki. Parfümü yüzüme sıktım ve şu an parfüm yiyorum. Farkında mısın? Şunu şöyle koyayım. Ya sen mal mısın? Niye eve gidiyorsun? Kanka bu arada bu videoydu. Ne videosu? Gizlice senin evinde kaldığım videosu. Hatırlıyorsan sekiz ay önce çekmiştin. Evet o zamanlar öğrenciydim ya. Ne yapıyorsun ya? Şaka, ne yapacağım? Uf, sinirim bozuldu ya. Gerçekten ben şimdi uyuyamayacağım. Tamam sorun değil, ben de uyu. Nasıl sorun değil ya? Tamam oldu, bir günlük sen de uyudum. Diğer günler ne olacak? Hep ben var sanırsın. Kanka. <laughs> Tamam arkadaşlar. <laughs> Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, böyle videolar için de asla like atmamayı unutmayın. Lan gel lan buraya. <laughs> Gel. Bir dahakine daha kalacağım sekiz ay sonra arkadaşlar. Hayır kalmayacaksın. Kalacağım. Kalmayacaksın. Ayrıca bu evi de sen toplayacaksın. Neden ben ya? Sen döktün çünkü. Ya kanka şimdi sen toplarsın ya, ben gidiyorum. Kanka hayır ya. Anahtarı ver. Olmaz. Neden? Ben gündüz gelirim. O zaman da mı şaka yapacağım? Yok ya ben gelirim işte. Hayır evi yakıyordun az daha. Neden bir şey yapmadım ki? Bak şurayı yakıyordun. Ha bunu yandırdım sadece, sorun değil. Ne sorun değil ya? Krampet de korktu gerizekalı. <laughs> Gerizekalı mı? Bana mı dedin? Gerizekalı sana demedim. Tamam. Arkadaşlar videoya like atın. Atmayın atın. Atmayın atın. Atmayın. Atın dedim. Atmayın dedim. Neyse ben buraları toplamayacağım. Toplayacaksın ya. Hizmetçi yok bu evde. E, yok zaten. Tutarsın sen. Kanka. <laughs> Ya gülü de kırıyordun az daha ya. Her şeyi mahvetmişsin. Hayır kırmadım gülü. Kırdım ama. Kim kırdı? Sen kırıyordun az daha. Kimse kırmadı kanka daha. Tamam arkadaşlar bay bay. Ya hayır ev toplanacak daha. Tamam tamam. <laughs> Kanka. Arkadaşlar bay bay.